Orman yangınlarıyla mücadele Türkiye'nin dört bir yanında devam ediyor dedik. Bir yandan da rekor sıcaklık haberleri geliyor. Bir önceki saat diliminde Profesör Doktor Levent Kurnaz iklim bilimci konuğumuzdu ve artık yeni rekorlara, yeni mevsim normallerine alışmamız gerektiğini söyledi. Bir yandan da kuraklık tehdidine dikkat çekti. Peki İstanbul'da bugün durum nedir? Hemen dönelim Nedim Bayhan'a soralım. Nedim, gerçekten dün çok sıcak bir gündü. İstanbul'un kendi içerisinde sıcaklık rekoruna meydan okuduğu bir gündü diyebiliriz. Peki sen şimdi bugün neredesin? Nasıl hissediyorsun? Ve çevrende muhakkak vatandaşlar var. Arkada denize girenleri görüyorum. Onlarla da belki bizi beklerken sohbet etmişsinizdir. Neler söylüyorlar?
Evet Simge, baktığınız zaman bugün biraz da olsa esintili bir hava var. Bu insanı biraz ferahlatıyor ama hava sıcaklıkları şu anda 33 derece ve bizim hissettiğimiz ise güneşin altındayken 37-38 dereceye kadar geliyor. Kameraman arkadaşım şu anda Agit Ok drone kamerasıyla aslına baktığımız zaman boğazın serinletici sularına girip de az da olsa o sıcak havayı kırmaya çalışan vatandaşları şu anda ekranlarınıza getiriyor. Bizler kameraman arkadaşımla beraber Emirgan sahilindeyiz şu anda. Bakın ellerinde aldıkları sandalyelerle beraber şu anda geldiler. Emirgan sahilinde denize girecekler ve serinlemeye bu şekilde çalışıyorlar. Bu tablo sahil kesiminde İstanbul'un her bir noktada var. Çatladıkapı mevkiinde de var. Kadıköy'e geçerseniz Caddebostan o meşhur sahilde denize girmeye gelenler var. Dediğim gibi bugün cumartesi günü itibariyle dünden daha az sıcaklık var. Bunun altını çizelim. Dün daha yoğun bir sıcaklık vardı ve nem de daha yüksekti. Bugün biraz rüzgar esiyor ki bu insanları ferahlatıyor. Bunun yanı sıra ise tabii ki Boğaz'ın derin sularında, serin sularına giren birçok vatandaş var. Biraz onlara doğru da yaklaşalım. Agitok'tan rica ediyorum, onları da ekranlarınıza getirelim. Tabii hava şu anda 33 derecelerde seyrediyor. Hocamız Levent Kurnaz'ın da söylediği üzere artık bence bu sıcaklıklar anormal düzeyde değil. Yaklaşık 2 senedir bu sıcaklıklara bizler alıştık. Büyük ihtimalle seneye de aynı sıcaklıklar belki daha da yüksek termometrelere ulaşacak. Bu yüzden artık bu hava sıcaklıklarına da bir nebze alışmak gerekiyor. Bakın drone kamerasından şu anda kameraman arkadaşım Agitok görüntülüyor. Birazdan denize girenleri de sizlerin ekranlarına getirecek. Dediğim gibi Sıcak havalarda fazlasıyla uyarı da var. Biz yine Sözcü Televizyonu adına uyarılarımızı da yapalım. Özellikle saat 11 ile 16 saatleri arasında dışarıya çıkmasınlar. Evet, birçok kişi çalışıyor maalesef. Biliyorsunuz ki farklı ülkelerde, komşu ülkelerde dahi bu saatlerde insanların çalışması yasaklandı. Fakat bu konjonktürde çok da mümkün değil Türkiye'de. Biz yine onları uyaralım. Şemsiye ile çıkmaları çok önemli. Yaz aylarında da şemsiye kullanımı kış aylarında olduğu gibi gerçekten can kurtarıyor. Bakın şu anda ekranlarınıza getiriyor kameraman arkadaşım. Serinlemek için denize girip arkadaşlarıyla eğlenenler var şu anda. Onları da ekranlarınıza getiriyoruz. Bu havalarda serinlemenin pek başka yolu da yok tabii ki. Bu yüzden de Emirgan sahilinde serin sulara bırakıyorlar kendilerine. Güneş kremleri çok önemli. Gerçekten alerjik bir bünyeye sahip olan vatandaşlar için bu güneşin altına çıkacaklarsa mutlaka güneş kremlerini de kullanmaları gerekiyor. Şemsiyeyi önermiştik. Tansiyon hastalarının kesinlikle dışarıya çıkmasını istemiyor doktorlar. Baktığınız zaman kesinlikle tansiyon hastaları dışarı çıkmamalı, şeker hastaları dışarı çıkmamalı. Özellikle 11 ile 16 saatleri arasında güneşin tam tepede olduğu noktalarda dışarıya çıkmamak daha iyi olacak. Hem yaşlılarımız için hem kronik hastalığı olanlar için. Şu anda dediğim gibi Emirgan sahilinde, sahile yakın olduğumuz için dereceler 33'ü gösteriyor ama o betonarme yapıların yoğun olduğu Bağcılar, Bayrampaşa, Güngören gibi noktalarda hava sıcaklıkları İstanbul içerisinde bile farklı noktalarda değişiyor. Orada 36-37 derecelere kadar çıkmış durumda hava sıcaklığı. Biz yine bu noktadan canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Serinlemeye çalışanlar var, ailesiyle vakit geçirmeye çalışanlar var. Hafta sonunu bu şekilde geçiriyorlar. Biz yine uyarılarımızı Sözcü Televizyonu ekranlarından aktarmış olalım.
Şimdi dediğimi yap, yaptığımı yapma diye bir ifade vardır ya Nedim. İnşallah yanınızda şapkanız vardır ya da en azından yayın aralarında bir gölgelikte bekleme fırsatınız olacak. Yoksa sen zaten esmersin. Bugün iyice esmerleşmen kaçınılmaz. Var mı şapkanız?
Var var. Genelde biz de ağacın altında yayın aralarını geçirmeye çalışıyoruz. Biz uyarılarımızı yapalım. O uyarılara biz de tabii ki dikkat edelim.
Harika. Çok teşekkürler. Kolay gelsin. Çok sevdiğim atasözlerimizden biri. Ele verir talkını, kendi yutar salkımı <laughs> falan diye. Hani biz de aman dikkat, güneşe sıcağa dikkat deyip muhabirlerimizi bu sıcakta perişan etmeyelim. Siz de eğer sevgili izleyiciler bugün çıkmayı düşünüyorsanız, şehirden bağımsız söylüyorum, muhakkak varsa evinizde bir güneş koruyucu kreminizi sürünüz. Güneş çünkü evet olmazsa olmazımız ama güneş ışınları bu mevsim pek dostumuz olmayabiliyor. Eğer yoksa da güneş kreminiz, en azından bir şapkayla yüzünüzü, boyun bölgenizi koruyabilirsiniz. Yanınıza Bir ufak şişe su alabilirsiniz. Şapka, güneş koruyucusu, su. Bu üçü olmazsa olmaz yaz günlerinde. Ve eğer evden çıkmanız gerekmiyorsa da bence hiç çıkmayınız mümkünse. Bu sıcak günlerde risk almaya gerçekten değmez. Meteorolojinin de uyarısı var. Bir hatırlatalım. Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nün X paylaşımı. Bazı il merkezlerimizde 26 Temmuz ila 2 Ağustos tarihleri arasında beklenen en yüksek hava sıcaklıklarının aşağıda belirtilen değerlere kadar yükseleceği tahmin edilmektedir deniliyor. Ankara için 40 derece, İstanbul için 35, İzmir için 40, Konya 40, Edirne 40, Bursa 39, Aydın 43, Muğla 41, Antalya ve Adana için 38 derece beklentisi var meteorolojinin. Çankırı 42, Kayseri 40, Sivas 40, Malatya 43, Bayburt 36, Erzurum 34, Diyarbakır 45, Şanlıurfa 45 ve Çorum için 41 derece beklentisi var. Bu hafta Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da 4 ila 8 derece, Marmara, İç Ege, İç Anadolu ve Doğu Anadolu'nun batısıyla Karadeniz'in iç kesimlerinde 7 ila 12 derece mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi bekleniyor hava sıcaklıklarının. Bu yüzden aman dikkat diyelim, hatırlatmamızı biz de bir kez daha yapalım. Ve tabii bu sıcak